Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle başlıktan da görebileceğiniz üzere gene Steam kardeşimiz sağ olsun bir tane daha takasçımız az kalsın gidiyordu. Syncho diye bir tane takasçımız var. Daha önceden de zamanında bu arkadaş hakkında bir tane video çekmiştim, hatırlayanlarınız elbette vardır. O video ile bu video arasında aslında ben de kendisine birkaç tane item sattım, birkaç tane item aldım. Ve birkaç tane de arkadaşıma birebir referans olmuştum. Hatta bizim Kato 14 kapsülünü satmaya çalıştığım zaman az kalsın alabilecek arkadaşlardan bir tanesi de kendisiydi. Şimdi neler olmuş neler bitmiş bilmiyorsanız bu kardeşimiz Dubai'de güzel bir business trip dediğimiz bir iş görüşmesi, iş seyahatindeydi. Ve kendisi böyle güzel güzel etler, güzel güzel altın kahveler falan deniyordu. Fakat dedi ki hacılar ben gidiyorum, görüşürüz. Gelir gelmez tekrardan skin almaya satmaya devam edeceğim diye bir tweet attı. Bundan saatler sonra bu adam hala da uçaktayken arkadaşlar ban yiyor. Ve direkt olarak trade ban yiyor. Yani kısacası nasıl diyeyim sizlere? Steam'den takas banı yiyor. Ne olduğunun ne bittiğinin hiçbir fikri yok. Hatta aşağıda bir yerde diyor ki laptopum öldü, yani laptopumun şarjı bitti. Hala da yoldayım, hala da evime dönmedim, bakamayacağım diyor. Burada diyor ki ne olursa olsun diyor hayata karşı mutlu olmanız gerekiyor. Çünkü eğer sağlıklıysanız eyvallah falan filan diyor. Hani adam 350.000 dolar burada kaybediyor ya ama açılacağının farkında ya da ciddi anlamda bu tarz bir insan için bu tarz bir miktarda bir para bile umrunda değil. O da olabilir, o kadarını bilemeyeceğim. Onun dışında Syncho zaten güvenilir takasçıların arasında yer alan isimlerden bir tanesi. Fakat benim en çok şaşırdığım noktalardan bir tanesi de şu. Herkes banı neden yediğini düşünüyor. Çünkü hatırlarsınız benim de daha önce kanalda, hatta şurada bir yerde bir videom var. Topluluk banı yemiştim ben. Böyle videoları falan paylaştığım için Steam'de insanlar raporladığı zaman ban yiyordum. Hani ben de az kalsın bir miktarda para kaybediyorum. Ben de ilk ban yediği zaman böyle bir şey zannettim. Hani insanlar raporlamıştır, ban yemiştir ya da bir bug olmuştur ya da Steam biliyorsunuz ya her ota boka ban atmaya başladı bugünlerde. Böyle bir durum olduğunu zannetmiştim. Fakat bir tane tweetini göstereceğim şimdi. Öyle bir tweet attı ki Syncho. İlk kez normalde hani Steam her zaman hazır cevaptır, hazır tekstler kullanır. Destek ticketlarına, yani Steam desteğe ulaştığın zaman her zaman cevaplar ya da sonuçlar hazırdır ya. Burada ilk kez, hatta aşağıda bir tane TDM Jesus'un tweetini göreceksiniz. Burada öncelikle sizlere tweet'i okuyayım. Sonra aşağı doğru geçelim. Burada <clears throat> baya baya uzun bir durum var. Hani yamuk Türkçe'de olsa en azından Türkçe bir şekilde okuyayım. Çünkü uzun olacağı için full İngilizce okuyup sizlere çevirmem kafanızı karıştırabilir diye düşünüyorum. Geçtiğimiz birkaç gün içinde sorun ne olduğunu anlamak için Steam destek ekibine ulaşmaya çalıştım. Toplamda 3 tane bilet gönderdim. İkisi aynı mesajı yapıştırıp ticket'ı kapattılar. Üçüncüsünde ise tüm bilgilerin bana verildiğini, bu nedenle talebin kapandığını söylediler. Hesabıma Yasağın yanlışlıkla konduğunu kanıtlamak için tam bir işbirliği yapmaya ve benden ihtiyaç duyulan her türlü bilgiyi sağlamaya hazır olduğum mesajlarımda açıkça görünüyor. Ne yazık ki başarılı olamadık. Herhangi bir kanıt ya da bilgi istemediler. Hatta yasaklanmamla sonuçlanan belirli bir anlaşmaya bile işaret etmediler. Tek söyledikleri Steam topluluğun üyeleri tarafından şikayet edildiğim ve beni yasakladıları. Birebir aynı şeyi yaşadım arkadaşlar. Çok rezil bir şey. Eğer içerik üretiyorsanız ya da CS'de bilindik bir isimseniz ve sizden nefret eden, sevmeyen ya da hoşunuza gitmeyen insanlar varsa insanlar rapor bana atabiliyor, rapor spam'a atabiliyor ve bu tarz durumların sonucunda hesabınızı bir anda erişiminizi kaybedebiliyorsunuz. Devam etmek gerekirse devamında diyor ki basit bir retweet dahi olsa bu duruma farkındalık için çok makbule geçer diye çevirmiş Google çevirisi de. Kimsenin böyle bir duruma düşürülmeyi hak ettiğini düşünmüyorum ve ne ben ne de Counter Strike topluluğunda güvenli ve güvenilir bir skin hizmetleri sağlayan meslektaşlarımdan hiçbirinden destekten bir açıklama ya da işbirliği alamıyorum demiş. Valve etiketlemiş ve hatta alttaki yorumlarda görebileceksiniz. Buradaki herkes büyük takas yapan ya da en azından alım satım yapan insanlardan bir tanesi. Buradaki öncelikle tweetleri göstereceğim. Burada gene çok önemli bir şey yok. Scam'le alakalı bir mesaj var. Görmüş olduğunuz üzere "We have zero tolerance policy for scamming on Steam." Sanki dolandırıcıymış gibi yayınlamışlar. Kameramı da hatta şu tarafa çekeyim ki siz görebilin. Çok değişik olmuş. 25 Nisan'da paylaşmış. Sonra 27 Nisan'da tekrardan paylaşmış ve gene aynı şekilde burada Reports for Item Scans and Trade Activity olarak bir kez daha ban yediğini göstertiyor. Hatta burada kendisi de Dycha ile olan probleminden kaynaklı mı ban yiyip ban yemediğinden bahsetmek istiyordu. Bunları göndermiş fakat reputasyonumun çok temiz olduğunu ve problemsiz olduğundan gene bahsetmiş. Fakat yine aynı şekilde buradaki destek talebi kapanmış ve üstüne üstlük görmüş olduğunuz üzere gene hazır bir cevap verilmiş. Fakat üçüncüsünde tekrardan açtıktan sonra, ki bunu gene 27 Nisan'da açıyor. Burada diyor ki sizlere gerekli olan her bilgiyi verdiğimiz için bu destek talebini kapatıyorum. Eğer bu konu hakkında bir probleminiz varsa, özür dilerim. Bu konu dışında herhangi bir probleminiz varsa yardımcı olmak isterim yazmış ve gene bu support ticket'ını yüzüne kapatmış. Ve şöyle düşün, 350 bin dolarlık bir envanteriniz var. E-sporcularla takas yapıyorsunuz. Çok yüksek iş adamlarıyla takas yapıyorsunuz ve ne olursa olsun Steam'e bir getiriniz oluyor. Ve bunun gibi insanlar çok büyük cash rep dediğimiz, yani referansı olan insanların böyle sebeplerden aptalca ban yemesi aslında benim geçenlerde neden eskisi gibi yatırım yapmıyorum videosuna çok mantıklı bir açıklama olduğunu söyleyebilirim. Bu birazcık daha eski bir olay demek istemiyorum. Hani Nisan'da oldu çoğu olay fakat güzel bir habere gelecek. Şimdi burada öncelikle TDM Jesus kardeşimin dediği şeyi göstermek istiyorum sizlere.
Burada görmüş olduğunuz üzere başkalarının da işaret ettiği gibi bunlar kopyala yapıştır mesajları değil ki bu da son derece sıra dışı bir durum. Doğru ya da yanlış hesabınızla özel olarak ilgilendiler ve kasıtlı olarak sizi yasaklama kararı aldılar. Bu durumun tersine çevrilme ihtimali olduğunu düşünmüyorum yazmış hatta TDM Jesus. Çünkü <clears throat> sonra da burada Syncho bir tane daha SS atıyor. Diyor ki belki bot yanıtları olmayabilir ama kesinlikle bu mesaj benim için özel olarak yazılmadı. Çünkü bu Facebook al sat yapan kişinin 2 yıl önce aldığı yanıttı ve birebir gene aynı şekilde bu mesajı attığını görebiliyorsunuz. Ve aslında oldukça tuhaf bir durum. Hani TDM Jesus'un dediği gibi özel olarak targetlanılmış, yani özel olarak hedef alınmış bir durum olabilir ki bu tarz durumlar oluyor. Hatta ve hatta mesela Discord sunucumuzda birisi abi ben dolandırıldım, şu kişi tarafından dolandırıldım dediği zaman biz nasıl everyone atıyoruz, raporlayın arkadaşlar falan yapıyoruz. Tabii ki de bunu kafamıza göre yapmıyoruz. Önce hani bir kanıt istiyoruz ki insanları sürükleyeceksek sürükleyelim diye. Fakat bu tarz çok büyük referansı olan bir insanın uzun zaman sonra ilk kez banlanması çok ama çok tuhafıma gitti. Onun dışında zaten hani limon profil resmini Dycha'nın muhabbetini hatırlarsınız. Fakat onda da haksız bir durumu yoktu yani. İşin sonucunda para ile item takasları Dycha ile halledildi ve iş tatlıya bağlandı diye söyleyebilirim. Onun dışında sarı tatlı profil resminin dışında çok güzel de bir sarı sitemiz var. Skins Monkey. Skins Monkey bilmiş olduğunuz üzere global trading dünyasındaki en güvenilir takaslarından bir tanesi arkadaşlar. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda 5 dolara varan bir bonus elde edebilirsiniz. Bunun dışında gene LEGOCAN kodunu kullanarak %30 yerine 35'lik bir yükleme bonusuna sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Hediyeler kısmında günlük, haftalık ve aylık olarak da çekilişlere katılabilirsiniz. Çöp skinlerinizi güzel skinlere kolay bir şekilde dönüştürebilirsiniz. Özellikle de şu anda peer-to-peer sistemin çok iyi çalışmamasından kaynaklı olarak Skins Monkey özel olarak bu aralar öneriyorum. Sponsor oldukları için de teşekkür ederim. Peki olay ne oldu? Bizim sarı profil resmi limonumuz, Syncho'muza neler oldu diye soracak olabilirsiniz. Bana açıldı. Evet. Tam tamına 3 Mayıs'ta bugün bana açıldı ve burada görmüş olduğunuz üzere öncelikle CS2 Trader Bands'tan bu gösterildi. Devamında da direkt olarak burada koyulan nedir bunu? Bir sürü kişi trade scam olarak, yani bir dolandırıcı olarak rapor etmiş ve bunun da kaynaklı olarak bu ban gelmiş dediler. Fakat biz araştırmamızı yaptık ve banınızı geri açma kararını aldık diye de bir mesaj atmış. Ve burada 350 bin dolara az kalsın çöp olurken artık olmadığını görebiliyoruz. Ve tekrardan yüksek ihtimalle Syncho belli bir aradan sonrasında gene alım satımlara devam eder diye düşünüyorum. Belki bir iki gün bir nefes alır, ulan der, ananı avradını falan yapar böyle.
Fakat hani ben de Syncho olsam bu arada bu süreden sonra bu kadar yüksek miktarlarda bir envantere sahibi olur muyum diye soracak olursanız olmayabilirdim diyebilirim. Çünkü ben o son yaşadığım olaydan sonra bir daha o kadar yüksek envantere sahip olmadığımı net bir şekilde söyleyebilirim. Herkese de öneriyorum çünkü burası Binance gibi normal klasik bankacılık hesapları gibi tam tamına güvenli değil. Birisi sizden nefret ettiği zaman uğraşabiliyor sizinle ve bu tarz durumlarda çok büyük eksilere sağlıyor. Ama bana açılmış şahsen sevdiğim bir eleman, kendisiyle de dediğim gibi alışveriş yapma şansım yakaladı. Hani hızlı döner, hızlı alışverişini yapar, kriptodan tak diye parasını atar güvendiği insanlara ve şahsen banın açılmasına çok sevindim. Zaten aşağıda da hatta bu konu hakkında ufak yüksek ihtimalle çekiliş tarzında bir şey yapacaktır. Olur da böyle item falan satmak isterseniz ben alamıyorsam sizi böyle yabancı arkadaşlarıma yönlendirebiliyorum. Ve bu sayede en azından siz itemlerinizi satmış olabilirsiniz. En azından olay tatlıya bağlanmış gözüküyor. Fakat hala da gördüğüm bu son 1-2 yıl içerisindeki en saçma, en tuhaf banlanmalardan bir tanesiydi. Umuyorum ki kimsenin başına gelmez. Çünkü çok çok saçma bir durum. En azından açıldığı için de kardeşimizin kendisi hayatına devam edebilecek. Bunun dışında videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım olayları güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Eğer video hoşunuza gittiyse kanala abone olabilir ve videoda like atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Skins Monkey'nin de açıklama kısmına ve sabitlenmiş yorumlarda sitenin linki mevcut. Onlara da sponsor oldukları için teşekkür edelim diyelim. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.